Şimdi irmik tatlısı yapacağım fırında. 1, 2, 3 kaşık alıyor bu bardak. Atalım. Biraz da yoğurdun suyunu aldım. Bir kaşık kadar. Daha güzel kabartıyor. 2 bardak yoğurt. Şimdi bu irmiğin hepsini boşaltacağım. Bu da tamam. Şimdi biraz tarçın, bir kabartma tozu da burada, tarçın da koydum içine. Bu da vanilya atıyorum. 3 tane de vanilya. Bir bardak da şeker atıyorum. Kendi şeyimde biraz da Hindistan cevizi içine döküyorum. Biraz üstüne sepebilirsiniz, sepebilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Alabildiği kadar biraz daha yoğurt yapacağım. Kimi sütüyle yapar ama ben yoğurtla yapıyorum. Temiz kaşık alayım. Biraz daha yoğurt açacağım. İstersen bunun dinlenmesi lazım biraz ki. Bu iyice. Yağ hiç koymuyorum ben buna. Bu irmik tatlısı. Ayrı bir şey var. Döktük hepsi tamam. İyice şöyle hava alsın altından. Çok az bir kaşık daha yoğurt atabilirim. Biraz çabuk olması lazım. İrmik şişecek ya. Eskiden köylerde falan nerede yoğurt? Böyle bir şeyler varmış, yağdı falan.
Çok pratik bir şey bu. Kolay. Şimdi tepsimi yağlamıyorum. Yağlama falan hiçbir şey yok. Bunu böyle çıkandan sonra da şerbet dökeceğim üzerine. Tamam. Şimdi şöyle çizelim, şey edelim. Dökelim. Döktük. Ben şimdi bir bıçak alayım. Şimdi şöyle çizeyim. Karışır ama yine de böyle bir hem normal kabarsın. Şimdi fırına atacağım. Demir ızgarayı koymadık. Tamam, şimdi pişmeye bıraktık. Görüşürüz. Şimdi tatlımıza bir bakalım. Oo, çok sıcak. Tamam olmuş. Şimdi şerbetimizi döküyoruz. 3 bardak, 2 bardak şeker, 3 bardak su, limon. Bir tane de karanfil attım ben. Sonra keseceğiz. Tamam, afiyet olsun.